Selim, İstanbul'da doğup büyümüş, 30 yaşına yaklaşan genç bir adamdı. Çevresi onu her zaman çalışkan, sorumluluk sahibi biri olarak tanırdı. İyi bir üniversiteden mezun olmuş, prestijli bir firmada muhasebeci olarak çalışmaya başlamıştı. Her şey yolunda gibiydi. Kariyerinde yükseliyor, ailesiyle ilişkileri güçlüydü ve arkadaş çevresi genişti. Ancak Selim'in bilmediği bir şey vardı. Hayatını adım adım mahvedecek olan karanlık bir yola sürükleniyordu. Selim'in kumarla tanışması beklenmedik bir şekilde oldu. Bir akşam iş çıkışı arkadaşlarıyla buluşmuş ve eğlence amaçlı bir bahis oynamışlardı. Küçük bir futbol maçı için bahis yapmış, sadece birkaç yüz lira kazanmıştı. İlk başta bunun zararsız bir eğlence olduğunu düşündü. Herkes yapıyor, benim de biraz eğlenmeye hakkım var diye düşündü. Zaten finansal açıdan rahattı ve bir iki bahis onu zor durumda bırakmazdı. Ancak bu küçük oyun büyük bir girdabın başlangıcıydı. İlk bahis kazandığında hissettiği heyecan ona çok tanıdık ve cazip geldi. Bir şeyler kazanmak, risk almak, adrenalin hepsi ona güç veriyor gibi hissettirmişti. Artık işten sonra eve gitmek yerine daha çok bahis sitelerinde vakit geçirmeye başlamıştı. Kısa süre içinde küçük bahislerle yetinmemeye başladı. Kazandıkça daha fazla kazanmak istiyor, kaybettikçe kayıplarını geri alabilmek için daha büyük bahisler yapıyordu. Sanal kumar sitelerinde her gece saatlerce kalıyor, gözlerini ekrandan ayıramıyordu. İlk başlarda bu alışkanlığını gizlemeyi başarmıştı. Ailesiyle, arkadaşlarıyla normal bir hayat sürüyormuş gibi görünüyordu. Ancak kaybettiği paralar büyüdükçe işler kontrolden çıkmaya başladı. Maaşı artık kayıplarını telafi etmeye yetmiyordu. Kredi kartlarını sonuna kadar kullanmış, bankalardan borçlar almıştı. Bir süre sonra aldığı kredilerin faizleri ve kumar borçları hızla birikti. İş yerinde de performansı düşmeye başlamıştı. Sürekli yorgun ve dalgındı, hesaplarda hata yapıyordu. Ama Selim tüm bu sinyalleri görmezden geliyordu. Sadece bir kere daha kazanırsam her şeyi düzeltebilirim diye kendini kandırıyordu. Bir gece Selim büyük bir fırsat yakaladığını düşündü. Elinde kalan son parayı ve kredi limitlerini kullanarak büyük bir bahis yaptı. O an her şeyin düzeleceğine, kaybettiği tüm parayı geri kazanacağına inanmıştı. Ancak o gece kaybetti. Hem de her şeyini. Banka hesapları sıfırlanmış, kredi kartları dolmuş, daha fazla borç alamayacak duruma gelmişti. O an Selim'in dünyası başına yıkıldı. Kaybettiği paranın boyutu artık geri dönüşü olmayan bir noktada olduğunu gösteriyordu. Ama bu sadece başlangıçtı. Maddi durumunun kötüleşmesiyle birlikte Selim'in hayatı hızla çöküşe geçti. Kira borçları birikti, faturalarını ödeyemedi ve ev sahibi onu evden çıkarmakla tehdit etmeye başladı.
Ailesine ve arkadaşlarına borç istemek zorunda kaldı. Ancak ne kadar borç alırsa alsın bu borçları da kumarda kaybediyordu. Sürekli yalanlar söylüyor, durumu toparladığını ve yakında borçlarını ödeyeceğini iddia ediyordu. Ancak işler daha da kötüye gidiyordu. Bir gün iş yerinde büyük bir hata yaptı. Kumar borçlarını kapatmak için şirketin kasasından para çekti. Sadece geçici olarak kazandığımda geri koyarım diye düşünmüştü. Ancak kazanan hiçbir şey olmadı. Bu hırsızlık iş yerinde kısa sürede fark edildi ve Selim kovuldu. Artık ne işi ne de itibarı kalmıştı. Hatta eski iş arkadaşları bile ondan uzaklaşmış, bir daha görüşmek istememişlerdi. Ailesi durumu öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Ona yardım etmek isteseler de Selim'in sürekli yalan söylemesi ve bağımlılığından vazgeçememesi onları da uzaklaştırdı. Selim'in hayatı tam anlamıyla çöküşe geçmişti. Artık kumar oynamaya devam edecek parası yoktu ancak bağımlılık onu bırakmamıştı. Daha büyük borçlar almak için tefecilere başvurdu. Ancak bu kez tefeciler çok daha acımasızdı. Borcunu ödeyemediği için sürekli tehdit ediliyordu. Fiziksel şiddet gördü, tefeciler onu ailesine ve sevdiklerine zarar vermekle tehdit etmeye başladı. Selim her şeyini kaybetmişti. İşini, ailesini, arkadaşlarını ve en önemlisi umudunu. Bir gün çaresizlik içinde sokaklarda dolaşırken Selim son bir karar verdi. Artık bu acıya daha fazla katlanamayacağını anladı. Yıllarca süren kumar bağımlılığı onu hayattan koparmıştı. Bir sabah şehrin en yüksek köprüsüne çıkıp hayata veda etmeye karar verdi. O an her şeyin bitmesini istemişti. Bir zamanlar umut dolu, geleceği parlak olan Selim, şimdi yalnızca karanlık bir sona doğru sürükleniyordu. Selim'in hikayesi bir bağımlılığın nasıl hayatları mahvedebileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Sanal kumar sadece bir eğlence olarak başlayan ama hızla derin bir bağımlılığa dönüşen, insanların hayatlarını ellerinden alan bir tehlikedir. Selim'in yaşadığı gibi birçok insan bu girdabın içine düştüğünde geri dönüşsüz bir yola girer.